Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin çok severek yediği donut yapacağız. Tarifi çok kolay, tadı da bir o kadar lezzetli. Ben donutlarımı fırında yaptım. Böyle daha da lezzetli ve hafif oldu. Siz de kızartmak yerine fırında deneyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayan varsa aboneliğim ücretsizdir. Beni desteklerseniz sevinirim. Dilerseniz donutlarımızın yapımına başlayalım. Kabımızın içerisine bir paket kuru maya, üç yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyu ekleyip birazcık karıştıralım. Daha sonra bir çay kaşığı tarçın, bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir tutam tuzu da ekleyip elimizle iyice karıştıralım. Yaklaşık beş su bardağı kadar unumuzu ekleyelim. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edelim. Hazır olan hamurumuzun üzerini streç filmle kapatalım. bir saat kadar dinlendirelim. Hazır olan hamurumuzu bir santim kalınlığında açalım. Açtığımız hamurumuzu orta boy bir kapakla hamurumuzu yuvarlak olacak şekilde keselim. Kestiğimiz hamurların içerisinde küçük yuvarlak kapakla keselim. Artan hamurlarımızı da tekrar toplayıp hamur bitene kadar bu işlemi devam ettirelim. Hamurlarımız ne çok ince ne kalın olsun, yarım santim olması yeterli. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. yüz altmış gram bitter çikolatamızı da bennami usulü eritelim. Donutlarımız fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıkana kadar biraz bekleyelim. Hazır olan donutlarımızı eritilmiş olan çikolataya batırıp tabağımıza alalım. Hamurlarımız bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. Donutlarımızı süslemeden önce üstündeki çikolatanın donması için on dakika kadar soğuk yerde tutalım. Donutlarımız süslemeye hazır. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şeker olsun. Bir dahaki lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.